Olamaz, kaçın, kaslı kötüler hepimizi dövecek.
Bizden kaçamazsınız.
Fakir amca ayrılalım, bizi bulamazlar o sefer. Ben buradan gidiyorum, hadi bakalım.
Evet, Rüzgar doğru söylüyor. Arda sen de öteki yoldan gidiyorsun, tamam mı? Hadi yürü bakalım.
Fakir biz beraber kalalım kardeşim, ayrılmayalım.
Evet çok iyi oldu. Bizi böyle artık asla bulamazlar, asla. Ha, olamaz, bu da ne?
Seni sersem, bizden kaçabileceğini mi sandın? <laughs>
Olamaz.
Hadi bakalım, umarım taktiğimiz işe yarar. Evet, kesinlikle işe yaramalı. Ha, olamaz, hayır. Bunlar sandığımızdan daha güçlü. İşte şimdi hapı yuttuk. Merak etme zengin abicim, planımız işe yarıyor. Olamaz. Hugi vugi.
Nereye gidiyorsunuz sersemler? Gelin buraya.
Al bakalım sana, al bakalım. <laughs> Al bunu da al, al bakalım sana, işte bu kadar.
Aa, olamaz. Hayır, yavaş vurma. Aa, hayır, olamaz. Of, karnıma vurma. Of. Aa, bu kadar yeter. Lütfen. Hayır, yeter bu kadar. Hayır. Hayır Hugi Wugi, hayır.
Alın bakayım size. Alın bakayım işte böyle.
Ah, lütfen yapma.
Al bakayım sana da, al bakayım.
Olamaz, neler oluyor orada? Fakir, zengin onları dövüyorlar. Diğerleri nerede? Onları da bulmalıyım. Ha? Hayır, olamaz. Onları da dövüyorlar. Şuna bakın, tekmeliyor birini. Olamaz. İlk önce zenginle fakiri kurtarmalıyım. Gelin buraya zengin fakir, kurtaracağım sizi.
Bir dakika mola arkadaşlar. Tabii ki de bu beğeni ve abone olma molası. Evet, daha büyük aile olabilmemiz için aşağıdan videoyu 3 saniye içinde beğenip abone olanlar hemen yoruma adını yazıyor. Herkes kaç saniyede beğendiğini yoruma yazsın. Hadi bakalım arkadaşlar, macera devam etsin.
Orada dur bakalım Kerem komiser.
Ne oluyor lan? O da ne?
Şimdi bombalama gelsin de gör ne olduğunu. Hadi bakalım. Hay.
Hayır. Olamaz. Kalk üstümden. Smackdown mı oynuyoruz? Hayır.
<laughs> Ben kazandım. 1, 2, 3, ben kazandım.
Hayır, olamaz. Hayır, olamaz zengin abi. Şehri ele geçirdiler.
Evet fakir ve başım çok ağrıyor.
Hayır olamaz. Ay, burayı kadarmış. Ayağa kalkacak halim yok. Ay, yardım edin.
Olamaz. Galiba kaburgalarım kırıldı. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Uf, her yerim ağrıyor. Olamaz. Ayağım sakatlandı. Hayır. Şehri kaybettik.
Evet. Bu şehir artık bizim. Herkes de bizim kölemiz. Öyle değil mi sersemler?
Evet Hugi Hugi efendim, yeter ki bizi dövmeyin.
Peki Hugi Hugi, bunlar bizim kölemizse bizim masamız niye boş?
Henüz bir şey istemediniz efendim.
Bak bir de cevap veriyorlar. Şunu şuracıkta bir döveyim istiyorum.
Özür dilerim efendim.
Kes sesini, cevap verme bize. Fakir! Fakir sersemi neredesin?
Buradayım efendim, geliyorum, sakin olun, buradayım. Hugi Hugi efendim buradayım. Ne istiyorsunuz?
Seni sersem fakir. Baksana masalarımız bomboş. Masalarımızı donat çabuk.
Tamamdır efendim, ne istiyorsunuz hemen söyleyin.
Sen ne çok soru soruyorsun he? Masayı donat delik mi donatacaksın?
Tamam özür dilerim, hemen hemen getiriyorum. Olamaz, hemen gelip bir şeyler almam lazım. O, şehrimizi ele geçirdiler, inanamıyorum. Umarım zengin bir şeyler hazırlamıştır. Zengin abi tamamdır, bunları hemen kötü kaslı çetesine götürüyorum.
Fakir kardeşim, evden hiç çıkamadım. Ne zaman çıksam beni dövüyorlar. Evde hep yemek yaptırıyorlar bana.
Zengin abi buna mecburuz. Yoksa hepimizin kemiklerini kırarlar. Tamamdır. Hangisinden alsam acaba? Evet, şu sosisliyi severler. Şundan alayım. Evet, şöyle bir tane de pizza alayım abicim. Tamamdır, havuç, bir tane de pasta alayım şöyle. Hop, son bir tane de şu meyveleri de alayım. Tamamdır zengin, sen yine yemekler yap, tamam mı?
Fakir daha ne kadar dayanırım bilmiyorum kardeşim.
Dayanmak zorundasın zengin. Olamaz, bizi köleleri yaptılar arkadaşlar. Tamamdır Hugi Hugi, hemen getiriyorum efendim, hemen getiriyorum.
Nerede kaldın lan sersem? Seni göndereli kaç saat oldu he?
Efendim daha 2 dakika bile olmadı.
Sen bana cevap mı veriyorsun? Senin suyun iyice ısındı. Çabuk yemeklerimizi koy.
Affedersiniz, hemen koyuyorum. Şöyle bir sosis, evet şöyle bir pizza, şöyle bir pasta, hop şöyle de bir meyve tabağımız var. Nasıl, beğendiniz mi?
Ben sosis istemedim ki.
Ben de pizza istediğimi hatırlamıyorum. Evet, canavar minyon da beğenmemiş, ben de beğenmedim. Bu fakir bize iyi hizmet edemiyor.
Ama efendim ben size sordum, siz bana hiçbir şey söylemediniz.
Şuna bakar mısın, hala bana cevap veriyor. Korumalar, dövün şunu.
Ne? Hayır lütfen yapmayın, daha yeni dayak yedim.
Hemen geliyoruz efendim. Demek bu fakir sersemi dövülecek öyle mi? Sarın etrafını.
Evet, şunu eşek sudan gelinceye kadar iyi bir dövün.
Bakın yapmayın lütfen, buna hiç gerek yok.
Kes sesini, saldırın.
Hayır vurmayın, hayır olamaz. Vurmayın lütfen, yeter bu kadar. Hayır kafama vurma. Of tamam özür dilerim, yapmayacağım bir daha.
Hayır.
Yeter bu kadar sersemler. Hadi bırakın artık şunu, geçin yerlerinize çabuk, size söylüyorum. Emredersiniz efendim.
Olamaz. Buna hiç gerek yoktu. Aa!
Olamaz fakir amca, hiçbir şey yapamıyoruz. Çok güçlüler.
Sessizlik! Fakir sersemi. Kerem komiser nerede? Bir işler çevirmiyor değil mi?
Hayır efendim, ayağı daha yeni yeni iyileşiyor. Onu çok kötü dövdünüz.
Tabii üstüne bir atladım, pertini çıkardım onun. <laughs>
Olamaz zavallı Kerem komiser. Bunlar sizin iyi günleriniz. Haber verdim. Neredeyse burada olur. İşiniz bitti. Görürsünüz. Bunların hesabını vereceksiniz. Kimden bahsettiğimi merak ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gelince göreceksiniz.
Kim lan benim şehrimi ele geçiren kim ha? Demek siz. Bunun hesabını vereceksiniz. Kerem komiser orada. Herobrine intikam almaya geldi. Oo, Kerem komiser.
İnanamıyorum. Herobrine gelmişsin.
Şehirden bir süreliğine ayrıldım. İşler sarpa sarmış.
Evet, kaslı kötüler. Hepsi çok güçlüler.
Şimdi göreceğiz. Onlar mı daha kaslı, ben mi? Hadi bakalım. Mua!
Olamaz, Herobrine geliyor.
Yaşasın Herobrine.
Kurtulduk.
Sizi sersemler.
Biz bir şey yapmadık.
Benim şehrime al bakayım sana. Nereye gidiyorsun? Hop al bakayım sana da. Gelin buraya al bakayım sana. Hop güle güle. Sana da güle güle. İşte bu kadar.
Herobrine git buradan. Biz dört kişiyiz. Sense tek kişisin.
Evet, seni yeneriz.
Demek öyle diyorsunuz he? Fakir, Rüzgar, Arda gidin buradan. Hadi in, ne duruyorsunuz? Yürüyün gidin buradan çabuk. He, şimdi baş başa kaldık.
Ne yapacaksın bize?
He, tabii ki de güç patlaması.
Hayır olamaz.
Bal gibi olur. Vay, güç patlaması geliyor. Vay, hepinizin işi bitti. Hadi bakalım. Vay, alın bunu.
Hayır olamaz.
Alın bakalım bunu, alın bunu, bunu da alın, al bakayım sana da. Tamamdır arkadaşlar, biraz zor oldu ama hepsine haddini bildirdik. Ulan ben olmasam ne yapacak bunlar ya, köle oluyorlardı neredeyse. <laughs> Neyse bakalım, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz sizleri çok çok seviyoruz Minecraft Fatih ailesi. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın, güle güle.